sekiz yüz bin T L'ye kadar hibe desteği almak isteyenler bu video tam size göre. Avrupa Birliği tarafından finanse edilen Dünya Bankası ve Kalkınma Ajansları Genel Müdürlüğü tarafından organize edilen bu destek yeni iş yeri açma düşüncesi olanlara ve iş yerini açmış ve bir yıllık süresini doldurmuş olan iş yerlerine verilecektir. Naca ayrımı yapılmayacaktır. Bu destek iki aşamadan oluşacaktır. Bir, yeni başlayacak olanlar için kuluçka dönemi, halihazırda bir yılını doldurmuş olan firmalar için ise hızlandırma dönemi olarak geçecektir. Bu programda projenin hazırlanması, iki günlük eğitimin alınması ve eğitim sürecinden sonra tekrar projenin hazırlanıp başvurusu kabul edilen işletmelere destek sağlanacaktır. Bu destek kapsamında Adana ve Mersin illeri için geçerlidir. Daha detaylı bilgi almak için bizlerle iletişime geçebilir. Merak ettiğiniz soruları da yorumlarda sorabilirsiniz. Teşekkürler.